Merhaba arkadaşlar, bugünkü videomuzda sizlere Exxen paketimizi nasıl değiştirebiliriz? Bunu adım adım uygulamalı şekilde göstereceğim. Kafanızda hiçbir soru işareti bırakmayacağım. Arkadaşlar şu anda benim bir tane Exxen spor paketim var, tamam mı? Ben bunun istersem mesela aylık paket aldım ben. Bunu sezonluk pakete de çevirebilirim. Mesela siz sezonluk paket almışsanız bunu aylık pakete de çevirebilirsiniz. Veya Exxen spor paketini film paketine de çevirebilirsiniz. Film paketini spor paketine de çevirebilirsiniz. Bunu nasıl yapabileceğinizi şimdi uygulamalı şekilde göstereceğim. Arkadaşlar şu anda ben Exxen uygulamasının içerisindeyim. Bakın sağ alt köşeden hesabıma bastığımda benim paketim zaten burada gözüküyor. Aylık paket, reklamsız paket, spor paket bende var şu anda. Ancak paketimizi uygulamadan değil Google'dan yapacağız arkadaşlar. Çünkü bu uygulamadan paket değiştiremiyoruz. Hemen Google'a Exxen yazıyoruz. Hemen arkadaşlar burada Exxen'in resmi sitesine giriş yapacağız. Hemen Exxen'in resmi sitesine bastığımda arkadaşlar bakın hemen en yukarıda üye girişi seçeneğimiz var. Hemen üye girişine basıyoruz arkadaşlar. Üye girişine bastıktan sonra buradan Exxen e-postamızı ve şifremizi yazıp hemen giriş yapa basıyoruz arkadaşlar. Bilgilerimizi girip giriş yaptıktan hemen sonra arkadaşlar buradan hemen profilimizi seçiyoruz. Profilimizi seçtikten sonra arkadaşlar Exxen'e giriş yapmış oluyoruz. Daha sonra sol üst köşede arkadaşlar bakın 3 çizgimiz var. Hemen şu sol üst köşedeki 3 çizgiye basıyoruz. Daha sonra arkadaşlar bakın en alttan 4. sırada hesaplar ve ayarlar seçeneğimiz var. Hemen hesaplar ve ayarlara basıyoruz arkadaşlar. Hesaplar ve ayarlara bastıktan hemen sonra arkadaşlar burada üyelik bilgilerimiz gözüküyor ve paketlerimiz gözüküyor. Bakın arkadaşlar bir ana paket vardır. Bakın yukarıda yazıyor ana paket. Bir de aşağı indiğimizde ek paket vardır. Biz ana paketimizi değiştireceğiz. Siz isterseniz ek paketiniz varsa ek paketinizi de değiştirebilirsiniz. Bakın yukarı çıkıyorum. Hemen ana paketin sağında arkadaşlar paket değiştir seçeneğimiz var. Paket değiştire basıyoruz arkadaşlar. Paket değiştire bastığımızda şu anda arkadaşlar benim Exxen Spor paketim var. İstersem arkadaşlar bu Exxen Spor paketi normal Exxen dizi paketiyle değiştirebilirim. Bakın burada Exxen üyelik var. Bu dizi paketidir. İstersem ise arkadaşlar Exxen Spor paketimin içerisindeki paketi de değiştirebilirim. Bakın Exxen Spor üyeliğin altındaki inceleye basıyorum arkadaşlar. Bastığımda benim şu anda arkadaşlar Exxen reklamsız aylık paketim var. Mesela ben bu aylık paketi sezonluk paket ile de değiştirebilirim. Bakın sezonluk paketi seçip değiştirebilirim. Veya arkadaşlar ben bu aylık, mesela sizin sezonluk paketiniz varsa sezonluk paketinizi aylık paket ile de değiştirebilirsiniz. Anladınız mı arkadaşlar? Reklamlı paket ile de değiştirebilirsiniz. İstediğiniz paket ile değiştirebiliyorsunuz. Herhangi bir paketi seçip arkadaşlar hemen alttan ödeme adımına geçe basıyoruz. Ödeme adımına geç yaptıktan hemen sonra arkadaşlar burada kart bilgilerimiz gözüküyor. Hemen güvenlik kodunu yazıyoruz. Daha sonra arkadaşlar bakın diyor ki bugün çekilecek tutar. Yani arkadaşlar benim bu yeni alacağım paketin ücreti benden hemen anında arkadaşlar bugün kesiliyor. Yani arkadaşlar paket değiştirdiğimizde yeni alacağımız paketin ücretini de ödemiş oluyoruz. Hemen şu sözleşmeyi onaylayıp arkadaşlar en alttan onayla ve üye ola bastığımızda paketimizi arkadaşlar değiştirmiş oluyoruz. Siz de bu şekilde Exxen'den paketinizi değiştirebilirsiniz. Umarım bu bilgiler işinize yaramıştır. Hepinize iyi günler.